Ötekileşme ile ötekileştirmede bir etkenlik ve edilgenlik farkı var. Yani ötekileştirildiğiniz zaman belki kendiniz istemeseniz bile bir yerden uzaklaştırılma, oraya ile belki kurmaya çalıştığınız aidiyetin kırılması söz konusu olabilir.
Aslında ötekileştirmeyi hiçbir şey zorunlu kılmaz bence. Yani bir ötekinin var olması ötekileştirmeyi zorunlu kılmaz. Ötekileştirmeyi insanlar sahip olduğu radikal ve zararlı duygularla yaparlar.
Aslında bu ötekilik varlığın kendisinde değil ama var olduktan sonra kendi kendisini dönüştürmesiyle, yani Kur'ani bağlamda düşünürsek aslında insanın kendi kendisine zulmederek farklılaştığı, çünkü Allah Kur'an-ı Kerim'de öyle söylüyor. Yani biz onlara zulmetmedik, bilakis onlar kendilerine zulmediyorlardı diyerek ve o zulmetmeyle kendi nefsine farklılaşan bir insan yapısı sonunda mümin kafir ayrımını ortaya çıkartıyor. Aslında yaratılış itibariyle insan iman üzere doğmuştur. İman üzere yaratılmıştır. Ayrışma sonradan, yani fıtraten değil aslında. Ötekileşmiş oluyor ama tabii bu aslında bugün kullanıldığı anlamıyla olumsuz olsa da insanın kendi derinliğine ulaşması anlamında bir noktada dikkate değer bir kavram.
Bugün biz işte sizin dediğiniz anlamda bir ben üzerinden öteki kurmaya çalıştığımız için bütün farklılıkları yok etmeye çalışıyoruz.
Ötekisizlik mümkün mü diye bir şey akla gelebilir. Ben mümkün olduğunu düşünmüyorum. Ve ötekilik denilen şeyin daima devam edeceği kanaatindeyim. Benlik varsa eğer aynı zamanda ötekilik de olmak zorunda devamlı olarak.